Deniz Özçelik'e yani Denze'ye de söz verelim. Şapkanız çok hoş. Bu ilk defa bir programıma 30 sene içerisinde ilk defa bir güzel kadın böyle şapkasıyla katılıyor. Aynı zamanda yüzünüze ne kadar hoş bir softbox etkisi yapıyor. Daha da güzel görünüyorsunuz. Biz iki kere tanışmışız. Kuşadası Altın Güvercin beste yarışmasında bir tanesinde ben jüriyken birinci oldunuz. Sonra ben sunumdayken de ertesi sene geldiniz.
Evet.
Fiziksel bir değişikliğiniz oldu mu? Boyunuz uzadı, kilo aldınız, verdiniz gibi bir şey.
Olmuş olabilir. Her an değişiyoruz sonuçta.
Hiç anlamadım.
Yani fiziksel olarak her an değişiyoruz bence. Bilmiyorum. Olmuş olabilir belki.
Evet, peki. Peki. Müthiş bir sizin de kariyeriniz var aslında. Çok çok besteniz var.
Teşekkür ederim.
Böyle bir yani şimdi bir tarafta Kamuran Hanım, tabii sanatçılar karşılaştırılmaz ama bir tarafta siz.
Darısı başıma diyorum albüm konusunda.
Evet, kaç besteniz var?
Ya inanın şu anki sayıyı hatırlamıyorum, bilmiyorum ama aklımda değil yani, ama bir Excel'e onları not etmiştik bir ara ve sanırım 200-300 küsür.
Anladım. Bu arkadaşlar bulup getirebilirler mi acaba? Kaç tane?
Yani 200-300 küsür o Excel'de vardı notlu ama yani
Var. Onlar her biri birer beste mi? Yani bir...
beste, yani bir oluşum, çoğu yani tamam bu artık bir şarkı oldu dediğim yerde bırakıp yenisine başladığım bir hayatım var.
Peki ne oldu? Arkadan biri mi kovalıyordu? Bu kadar hızla üretmek neden oldu bu?
Neden sorusunun cevabı hep değişiyor hayatımda. Bir ara hani varoluş sancısı ve hani ölüm korkusuyla ben bestelerimle kalırım herhalde bu hayatta <laughs> gibi bir hisle çok uzun bir süre ürettim. Hani ve bu herkesin hayatta baş etme yöntemleri olur duygularıyla. Benimki beste yapmak bir yandan öyle bir sebebi de var. Kendiliğinden içimden sürekli beste geliyor. Yani geçen hafta bir 15 tane yapmışımdır. Biraz yoğun bir duygusal bir hafta yaşadım mesela.
Geçen hafta bir 15 beste mi yapmışsındır?
Evet, yani üçünü beşini de YouTube'a, Instagram'a, storylerde artık koymaya başladım. Çünkü çığırından çıkıyor iş.
Böyle bir kariyer olabilir mi? Geçen hafta 15 beste yaptım, 3'ünü 5'ini YouTube'a koydum. Millet çatlar kıskançlıktan.
Ay teşekkür ederim. Yani kıskanmak iyi bir şey.
Evet. Peki.
<laughs>
Dur o zaman şöyle yapalım. Şu bazı kliplerden bir kolajımız var. Onu izleyelim.
Tamam.
Bir fikir sahibi olsun diye tanımayanlar varsa eğer diyerekten görelim.
Teşekkür ederim.
Ya ilk klipler başladığında dedim ki başka bir kadın gelmiş ve Denze'yi temsilen burada bulunuyor olabilir mi? Belki bu Denze çünkü şeydir dedim yani. Belki yerine başka birisini gönderdi. Ben gelemeyeceğim sen programa katıl diye falan sonra. Fakat klipler ilerledikçe sana benzemeye başladı kadın. Evet.
Çok acayip, çok acayip sözler ve çok acayip şarkılar bunlar. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şaşırıyorsun. Ne diyorsun?
Görev veriyor dinleyene de.
Öyle mi?
Anlamaya çalışıyor. Hikaye anlatıyor çünkü.
Ha. Siz ne diyorsunuz efendim bu genç yetenekle ilgili olarak?
Çok güzel. Ay, evet evet. Çok beğendim. Kendisi yakinen daha genç.
Evet.
Orada daha biraz olgun görüntüde. Ama burada çok daha ufak.
Fakat ilk klipler o siyah saçlı, siyah uzun saçlı klipler çıktığında siz de şüphelenmediniz mi? Belki bir akıl hastasıdır.
Evet. <laughs> Ay, estağfurullah.
Hani Denze diye gelmiştir diyerekten.
Peki. <laughs> Biraz sert oldu ama.
Hiç sert olmadı, hayır.
Ay.
Yani ne kadar değişken bir ifadeniz ve şöyle bir şey var, ifadeniz var.
Evet, işinin başka bir kimyaya büründüğünü gösteren bir cümle kuruyor aslında.
Evet.
Hı hı, teşekkür ederim. Yani aslında hepimiz, yo alınmadım.
Yine de alınıyor musunuz? Yok. Ha, peki.
Biliyorum sizi. <laughs> Sorun yok.
Ben yani biraz seyirciyi seslendiriyorum. <laughs> Şimdi bakalım. Bir kere acayip bir hayat hikayesi var burada. İlk enstrümanınız bir org.
Hı hı.
Ve 10 yaşında besteler başlıyor.
Sanırım daha düşükken, küçükken.
Bunları hatırlamıyor musunuz?
7 ya da 6 yaşında bir şiir yazmışım. Onu hatırlıyorum.
Hmm.
Utanmıştım o şiiri yazdığımda o yüzden. Yani annemler görmüş çünkü.
Neden? Kimler görmüş?
Tsubasa mıydı? Oradaki Raki var. Ona aşıktım. Onun koynuna girmek istiyorum. Ne yazmışım? Şiir gibi böyle bir onu...
Olabilir. Hmm. Tsubasa nedir ya?
Tsubasa diye bir anime çizgi film vardı.
Bu futbol çizgi film bir şey vardı, animasyon vardı, evet.
Oradaki çocuğa böyle bir aşk hikayesi yazmışım falan.
Tamam, bu güzel bir şey.
Sonra 5. sınıftaki bir sevgilime hikaye, beste yapmıştım.
İlkokul 5. sınıfta mı?
Evet.
Hmm.
Oluyor öyle <laughs> şeyler.
Ama ilkokulda aşık oluyorduk, ben de hatırlıyorum. Sonradan bıraktık aşık ol.
Evet ya. Konuşulmuyor bunlar.
Nasıldır o? Öyle bir şey olmuş. Ben mesela galiba 3. ya da 4. sınıfta bir kıza aşıktım ilkokuldan. Halk oyunları grubundaydı. Sonra bıraktım. Yani aşkı bıraktım. Yani seksi bıraktım gibi aşkı bıraktım. Sonra bir ara bir aşksız dönem oldu.
Üniversite herhalde çok uzun bir dönem değildir o sizin açınızdan da.
Yani ilkokulda başladı mı sende de?
Yok canım, estağfurullah.
Neden estağfurullah canım?
Ne ilkokul?
İlkokulda aşk.
Ben şehir çocuğu muyum ya ilkokulda başladım. Benimki
Adana diyorsunuz da ben Antepliyim. Bunlar Antep'te oluyor.
öyle mi?
<laughs>
Ciddi misin? Ki bizim o kızlar hiç, bizim Adana kızlar hiç bize şiir yazmıyordu ya öyle bir ilkokul 5'teyken filan.
Hı. Ama varmış işte Antep'te.
Antep'te ne güzel yazıyorlarmış.
İşte var, var.
Ha.
Neler var.
Keşke.
Sende var mı ilkokul aşkı?
Var. Arkadaşlarım da var diye ben de edindim bir tane.
Ha işte bu. Sonra ne oldu?
Özendim ona.
Arada bir ergenlik öncesi mi, ergenlik sonrası mı bir aşksız bir dönem de oluyor.
Ay
Melankoli ve romantizm oluyor. Sonra platonik oluyor.
Evet, ben kızımda da takip ettim böyle.
Hepsinin içinden geçiyor.
ÖSS ve VS hazırlık oluyor belki hani ya lisede filan, o yüzden aşk olmuyor
Ne?
Ona da bir hazırlık, evet.
artık. <laughs> Evet.
Peki.
Güldük kendi şakamıza.
Sonra <laughs> Boğaziçi Elektronik Mühendisliği'nde okuyorsun.
Evet.
Vay canına.
Okudum. Hı hı.
Ve üniversitenin müzik kulübü Caz Korosu'nda yer alıyorsun.
Hı hı.
Bu arada İstanbul Üniversitesi müzikal bölümüne birincilikle kabul ediliyorsun.
Evet.
2 yıl kompozisyon, şan, tiyatro eğitimi görüyorsun. Sonra İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde müzik okuyorsun. Albüm çalışmaları başlıyor. Sonra Berklee College of Music'ten tam burslu lisans eğitimi kazanıyorsun.
Hı hı.
Elektronik müzik prodüksiyonu ve vokal performans ve birçok ünlüyle aynı sahneyi paylaşıyorsun. Ve sonra işte pop, R&B, soul, elektronik folk ve doğaçlama müziklere yöneliyorsun. Ve birçok festival falan filan sonra devam ediyor ve bu Altın Güvercin beraber.
Hı hı.
Şimdi bu okulların hangileri bitti? Ya da hepsine girilip çıkıldı mı?
Hiçbiri bitmedi galiba. Bir dakika, bilgiyi bitirdim.
Çok iyi işte.
O da hani son sene.
Hatırlıyor musun bitirdiğini? Bir eve bakabilir misin? Bir yerde diploma falan var mı acaba?
<laughs> Var. Hatta aileme vermek için hani bir diploma isteyip durdular haklı olarak.
Ha. Bu
Dedim ki bir bitireyim madem falan. Son senemde ÖSYM bursum bitiyordu. Orada da burslu okumuştum.
Hı hı. Peki Berklee'ye gidildi sonunda.
Evet. Hı hı.
Berklee'de bitirdi mi hatırlıyor musun?
Yok, yok.
Bitirmedi, ne kadardı o?
3 sene okudum orada.
3 sene okuyunca bitiyor ki Berklee.
4 sene okudum.
4 sene aslında ama kısa 3 senede de bitirenler var. Benim arkadaşım bitirmişti.
Ya evet, ben öyle bir çift anadal yapıyordum bir de.
Dersi. Ha. Ha.
Boldu dersim yani.
Ha.
Çift anadal olunca.
Peki sonra niye bitmedi orası?
Oradan Türkiye'ye döndüm çünkü ben. Yani çok karışık, çok fazla sebebi var ama iyi ki dönmüşüm, kendime buldum.
Anladım. Niye döndün diyorum. Anladım. Şöyle. Aşk meşk gibi şeyler de var mı?
Var ama gezi olayları patlamıştı ve böyle ben Melahat Gülses dinleyip Melahat Gülses söylüyordum dersten <laughs> çıkınca, yani bir Türk müziği içimde alevlendi.
Hmm. Güzel.
Ondan önce Türk müziğine çok da ilgim yoktu çünkü.
Güzel. Hı hı.
Ve Antep'te büyüdüm yani, çok etrafım sürekli musiki ve türkü doluydu yani.
Hı hı.
Çok ilgilenmiyordum.
Hı.
Sonra işte Türkiye'ye dönünce iyice bir Türk müziğine girdim. Oraları keşfetmek için de bir aşk doğdu yani içimde.
Evet ama sonuçlar mükemmel olmuş, biraz önce izledik onu.
Teşekkür ederim. Ben de beğeniyorum.
Şapkan düşüyor olabilir mi şu anda?
Bilmem, bir şey düşüyor gibi ben de hissettim ama yok.
O da o şapka olabilir mi acaba düşen?
Yok. Düşüyor mu? Ha, arkaya mı düşmüş?
Evet, sanki biraz evet arkaya doğru gidiyor.
Şimdi iyi mi?
Hayır hayır, önünü biraz belki şöyle bastırmak gerekiyor. Okey, şimdi önünü kaldırmak gerekiyor. Çok iyi.
Evet, tamam.
Peki ben tam bir sanatçıyla karşı karşıya olduğumu düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Hı? Evet.
Teşekkür ederim.
Tabii şey öyle değil yani. Kamuran Hanım da, o da belki sizin yaşlarınızda sizin gibi deli dolu görünüyor olabilir ama sonradan yılların olgunluğu var tabii ki. Yani yaşlı demek istemedim aslında.
Ay.
Ben çok coşkulu bir çocuk görüyorum Kamuran Hanım'a baktığımda
Uzun bir...
<laughs> Canım.
ve böyle mutlu oluyorum yani.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet.
Bilmiyorum o nasıl hissediyor.
Ne diyorsun Yetki? Yani bu bestelerin sahibi böyle bir akıl hastası gibi görünebilir hakikaten, değil mi?
İçinde biraz olması gerekir.
Olmazsa olmaz zaten.
Olmaz tabii.
Peki.